Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan.
Merhaba. Ben de Kadirhan.
Ben Sinan. <laughs>
Yakalat ya.
Ya devam et. Ben Sinan.
Ben de Kadirhan.
Bugün sizler Minecraft oynayacağız. Az önce bir fail yaşadık.
Aynen. İlk bir şey yani. İlk defa böyle şeyler geliyor.
<laughs>
Evet. Az önce bir çekim hatası yaşandı. Çekiyor sanıyorduk. Çekmiyormuş. Biz eşyalarımızın adı yaptık. Kılıç yaptık. Crafting table yaptık. Şimdi de ben koyun alıyordum.
Evet.
Koyun.
Kadir.
Efendim.
Burada bir mağara buldum.
Tamam. Mağaranın dibine yaparız.
Demirlerle dolu.
Oraya yol açarız.
Tamam.
Sen odun topla. Yatak yapmak için iki kişilik yatak yapmak istiyorsanız yani iki tane yatak, 6 tane yününüz olması lazım ve 6 tane wood yani tahtanızın olması lazım, odun.
Ve arkadaşlar bu videoyu kısa tutmamız lazım. Hem 15 dakika sınırımız var hem de bu aralar internetimizin hızı bayağı bir düşük olduğu için bir gün falan sürebiliyor upload etmemiz. Ondan dolayı kusura bakmayın yani kısa olacak.
Yani 6 tane ben yün topladım.
Tamam.
Yatak yaparız. Şimdi bende 28 tane wood var.
Hadi.
Onu ev yapmaya başlayalım. Türkiye'de mağara nerede? Hızlı koyayım.
Efendim?
Mağara neredeydi? Tamam. Evet. Hemen ben şuraya yol açayım. Şöyle yapalım. Yol dedim, pardon, yer açayım.
Crafting table yapıyorum bir tane daha.
Tamam yap, evin içi dışarıda bir tane kalsın. Evin temelini hazırlıyorum. Hemen mağara giriş yapacağız. Kaynaklarımız olmak için herkes böyle mağara bulunca yerine yapabilir. Yani vadi de olabilir, vadinin içine. Size burada cam yapımını vereceğiz. Yatak yapımı.
Tabi bir kum falan bulabilirsek yaparız da.
Kum, evet. Kum hemen ya. Kumu şeyden alıyorsunuz. Deniz ya da göl kenarından. Gel göl kenarına göster kumu. Gel bak.
Ben şu an farklı bir tek diyorum. Normal texture pack'in biraz daha HD'si. Ha, evet.
Evet.
Çöl varmış burada arkadaşlar.
Şurayı yapmalıyız. Düştüm.
Arkadaşlar yani dediğimiz gibi acemiliğimize laf falan atanlar oluyor. Ondan yani. Kadir, istersen videoyu burada durduralım. Zaten kısa olacak demiştik.
Evet.
Tamam. Herkese iyi günler. İkinci bölüm <laughs> sen söyle Kadir.
Bölümde görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler, iyi oyunlar.